Herkese iyi akşamlar. Bugün başarılı voleybolcu İlarya Zararsız'la birlikte olacağız Yıldızlı Sohbetler'de. Siz de sohbetimize katılmak adına yorumlardan bize belirtebilirsiniz. Sohbetimize yorumlardan katılabilirsiniz. Hemen sizi bekletmeden İlarya'yı yayınımıza alalım. İsteği gönderelim. İyi akşamlar İlarya.
İyi akşamlar.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Yayında bir sıkıntı yok değil mi? Görüntü ve seste.
Yok, şu anlık bir sıkıntı yok.
Heh, tamam, ilk önce bunu sorayım. Sonradan <laughs> sorunlarımız olmasın. Rahat ilerleyebilelim. Nasılsın?
İnşallah olmaz.
Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi çok şükür iyi gidiyor. Tabii bu pandemi sürecinde sürekli evdeyiz, hiç dışarı çıkmıyoruz.
Hı hı.
Bu biraz sıkıntılı açıkçası ama çok şükür bir sıkıntımız yok şu an. Zaten sezonumuz da bitmek üzere.
Psikolojini nasıl kontrol ediyorsun <laughs> İlarya?
Ya inanın <laughs> ben de hiç edemiyorum gerçekten, ne siz sorun ne ben söyleyeyim.
Ben edemiyorum mesela. Hı hı.
Kendime hobiler bulmaya çalışıyorum. Tabii telefonla bu zamanda çok fazla uğraşıyoruz her insan gibi.
Evet.
Bir şekilde ayakta durmaya çalışıyoruz, öyle diyeyim.
Hı hı. Hı. Pandemi döneminde daha çok kendine yöneldi ya insanlar. Kendine neler keşfettin? <laughs> Sorayım yani başta.
Ben örgü örebildiğimi fark ettim.
Ya.
Evet, gerçekten.
Aa,
Resim yapabildiğimi fark ettim. Boya yapabildiğimi fark ettim.
he.
Yani şaşırttım kendimi açıkçası.
Evet, aslında örgü örmek cevabını ilk defa aldığım için ilgimi çekti. Ne ördün bugüne kadar?
<laughs> Vallahi atkı ördüm, bere ördüm, lif ördüm.
Aa.
<laughs>
<laughs> O zaman aslında insanların bir yerde de kendini tanımasına da tanıklık ettik biz pandemi döneminde.
Evet, gerçekten.
Ama tabii psikolojik yönü de biraz sıkıntılı.
Evet, biraz sıkıntılı. Evet.
<laughs> Peki o zaman İlarya başlamadan önce şimdi şunu sormak istiyorum. İsminin <laughs> anlamı ne?
İsmimin anlamı gerçekten çok merak ediliyor bu arkadaşlarım tarafından da.
Çok soruyorlardır değil mi?
Evet, yani yanlış da anlaşılıyor aslında. İlayda, İlayra gibi söylemlerde de bulunuyorlar.
Evet.
İsim anlamı gümüş balığının yavrusu. Bir balık yavrusu.
Aa.
Evet, Aterina diye de geçiyor.
Hı hı.
Sevgili annem sağ olsun böyle değişik bir isim bulmuş.
Annen mi koydu ismini?
Annem rüyasında sayıklamış yani değişik bir şekilde.
Hı hı.
Evet, yani öyle koymuşlar ismimi de.
Anlamlı. Tabii çok soruyorlardır sana değil mi?
Teşekkür ederim. Evet, biraz öyle bir sıkıntımız var.
Genelde İlayda ile falan karıştırıyorlardır büyük ihtimalle.
Evet,
O zaman İlayda güzel bir voleybol sohbeti yapalım dedik bu akşam. Başlayalım. Senin kariyerinin başına bir gidelim mi? <laughs> Nasıl başladı bu hikaye?
gidelim.
Nasıl başladım? Ben normalde voleyboldan önce başka bir sporla başladım. Bir altyapı olarak düşündüm. Çünkü çok hiperaktif bir çocukmuşum ve enerjimi bir şekilde atmam gerek.
Hı hı. Hangi spor?
Efendim?
Hangi spor?
Jimnastikle başladım. 6 yıl kadar jimnastik yaptım. Yaklaşık yani kreşte falan başlamışım.
Hı hı. Hı hı.
Sonra ilkokulun sonlarına doğru her <laughs> voleybolcu gibi ben de okul takımıyla <laughs> seçmelerle başladım.
Hı hı.
Bir sene boyunca 5. sınıfta yaklaşık bir sene boyunca iki sporu bir arada götürmeye çalıştım.
Hı hı.
Jimnastikle voleybolu. Ama gerçekten bu beni çok yıprattı ve vücudumu da ters etkiliyormuş.
Hı
Ve hani bir seçim yapmam gerektiğini söylediler.
hı.
Ben de voleybolu seçtim. Hani Türk voleybolunda çok fazla önem olduğu için, gelişmeyi gösterebileceğim için. Öyle voleybola başladım seçmelerle, okul takımıyla.
Hı
Okul takımının bir kulübünde oynadım aynı zamanda.
hı.
Sonra yolum Arkas'la tanıştı.
Hı.
Öyle başladım yani.
Jimnastikle başlaman aslında sana bir katkı sağladı mı voleybol yaşantında?
Kesinlikle. Ben mesela şöyle söyleyeyim size. Bana çok soruyorlar hani çocuğumu voleybola yollayacağım, ne yapmam gerekiyor diye. Ben kendimden örnek veriyorum.
Hı.
Voleyboldan önce jimnastik gerçekten çok iyi bir altyapı. Ya ben bunu hissettim.
Evet.
Esneklik olsun, hareketlilik olsun, her türlü imkan sağlıyor yani voleybola.
Aslında bütün sporların altyapısını oluşturuyor gibi jimnastik.
Öyle söyleyeyim. Evet, evet.
Yani bana da öyle geliyor biraz.
Ben çok memnunum. İyi ki yapmışım diyorum yani.
Peki o zaman biraz Arkas dedin. Arkas'tan bahsetmek istiyorum. Arkas kültüründen ve Arkas altyapısından bize bahseder misin?
Arkas altyapısı inanılmaz bir şekilde sporcusuna önem veriyor. Zaten bu Türk voleybolunda da çok açık bir şekilde.
Hı.
Cidden çok iyi sporcular da çıkardı Türk piyasasına.
He.
Bir aile gibi, ben gerçekten aileymiş gibi hissediyordum orada kendimi. Evimden daha çok orada vakit geçiriyordum. Yemeğimden yatağıma kadar her şey tesisin içinde, fizik tedavim her şekilde karşılanıyordu.
Hı.
Gerçekten bir evim gibiydi orası benim.
Hı.
Öyle gerçekten çok fazla emekleri var benim üstümde. Öyle söyleyeyim size.
Peki o zamanlar tabii İzmirli olduğun için soruyorum. Memleketinin takımında olmak bir ayrı bir güven veriyor muydu sana o zamanlar?
Gerçekten çok fazla güven veriyordu. Ben Arkas için evimi bile taşıdım.
<laughs>
Arkas'ın hemen yanında evi tuttum falan.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli hani orada olduğumuz için, çünkü çok geç saatte antrenmanlarımız bitiyordu. Eve dön sonra okula git, bayağı sıkıntılar yaşıyordum.
Hı. Evet.
Öyle.
Peki okulla birlikte şimdi diğer soruma geçmeden önce bahsettiğin için soruyorum.
Hı hı.
Okulla birlikte eğitim hayatında birlikte voleybolu idare ettirmek çünkü dış ticaret bitirdin.
Evet.
<laughs> Nasıl oldu yani?
Ya çok zorlandım. Gerçekten iki ders arasında antrenmana gittiğimi biliyorum.
Hı hı.
Bir de okulum da uzaktı açıkçası benim. Ben Balçova'da okurken Arkas'a gidiyordum. Ya İzmir'i çok biliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten <laughs> pardon.
İzmirliyim şu an. <laughs> İzmirliyim. Ben de o yüzden böyle üstüne. Şimdi bana her yayında diyorlar nasıl neden bu kadar İzmir konuşuyorsunuz ama sporcular İzmirli. Hani ben de İzmirliyim ister istemez muhabbet açılıyor.
Evet. Yani gerçekten çok uzaktı ve bayağı sıkıntılar yaşıyordum.
Evet.
Ama hem hocalarım sağ olsun yani bir şekilde yardım ettiler bana.
Evet.
Biraz yorucu oldu açıkçası.
Hı hı.
Yani benim dış ticaret okumamdaki de en büyük neden o. Yani 2 yıl okuyup bir şekilde diplomamı almak istedim.
Hı hı.
Yani çabucak bitsin istedim açıkçası o süreç. Şu an memnunum.
Hı hı.
İyi ki de okumuşum, dış ticaret bitirmişim diyorum.
Bölümünle ilgili bir şeyler düşünüyor musun ileride peki?
Ya ben aslında gerçekten her sporcu gibi BESYO okumak istiyordum. Ama sonra Arkas'ta böyle bir imkan varken biliyorsunuz ki holding, lojistik falan.
Evet. Hı hı hı.
Böyle bir imkan varken antrenörlerim bu yönde ilerlememi söylediler. Ben de gerçekten onların fikirlerine önem verdiğim için kabul ettim. Yani bir şansımı deneyeyim dedim. Hatta stajımı da Arkas'ta yaptım gemide. O yüzden bayağı iyi bir değişim oldu benim için. Öyle söyleyeyim.
Kulübünde senin bölümünle de aslında arkamda tabii senin için bu açıdan da önemli olması gerekiyor.
Evet, evet, evet,
Aslında dediğin gibi kreşte jimnastikle başladığın için şimdi hayatın hep seçimlerle dolu olmuş. Büyük ihtimalle jimnastik, voleybol. Bir de pasör olarak başlayıp libero olarak devam ettiğin bu süreçte neler yaşadın Arkas'la birlikte?
evet, öyle. Şöyle arkası ilk gittiğim zaman pasördüm ben.
Hı hı.
Bizim genç takım antrenörümüz Kaan abi benim üstümde çok emeği vardır.
Hı hı.
Benimle açık açık bir konuşma yaptı. Hani boyumun kısa olduğunu söyleyerek yaşıtlarıma <laughs> göre. Boyum kısa olduğunu söyledi. Hani eğer voleybolda gerçekten ilerlemek istiyorsam libero olmam gerektiğini söyledi. Ben de her zaman libero olmak istemiştim.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi hiperaktif biri olarak hani atlamayı zıplamayı çok sevdiğim için ben de bunu seve seve kabul ettim açıkçası.
Evet. Hı hı.
Direkt beni genç takımla başlattı. Hiç Yıldız'da oynamadan ve gerçekten hani özel antrenmanlar olsun. Ben arkasında yattım. Öyle söyleyeyim bir dönem. Sabahtan akşama kadar. Ama bir şekilde bu zorlukları yapma yani aşmam gerekiyordu belki değiştirirken. Biraz zorlandım. Bir iki sene yani bayağı zorlandım.
Evet. Hı.
Ama adapte oldum. Bir şekilde adapte ettim kendimi yani.
Evet, şimdi ben de onu soracaktım. Tabii hani iki mevkinin de gerektirdiği farklı sorumluluklar var sonuç olarak. Hiç zorlandığın anlar oldu mu diye soracaktım.
Evet. Çok.
Yani adapte olman zor oldu anladığım kadarıyla.
Evet, çok zor oldu. Çok zor oldu.
Hı hı. Peki şöyle sorayım. Tabii 6 sene formasını terlettiğin kulüpten bir ayrılış dönemin. <laughs> Bunu merak ediyorum. 6 sene sonra ayrılmak senin için nasıl bir duyguydu?
Biz ya gerçekten hani takım arkadaşlarım olsun. Hep ablalarla oynadım zaten. En büyük avantajım buydu.
Hı hı.
Kendimden büyüklerle oynadığım için de açıkçası bir şekilde kendimi geliştirebildim.
Hı
Biz gerçekten bir aile gibiydik ve hani çok üzüldüm. Hani ben aslında kendi isteğimle ayrılmadım Arkas'tan. Biliyorsunuz belki ligden çekilme durumu oldu.
hı.
Maçlara çok yakın kala. Böyle bir durum olunca da mecburen hani ayrılmak durumunda kaldık. Çok üzüldüm. Yani ne bileyim <laughs> şu an ağlayabilirim. <laughs> Çünkü hani oradaki arkadaş ortamım olsun falan çok özeldi benim için.
<laughs>
Ve çok eğleniyorduk. Hatta altyapılarımız falan çok yakın olan arkadaşlarımız var. Televizyonda izliyorum mesela. Ah keşke o günlere dönsek gibi muhabbetlerimiz dönüyor.
Hı hı.
Üzücü yani altyapım orası olduğu için keşke olmasaydı öyle bir şey ama kararlarına saygı duyduk o zaman.
Hı.
Mecbur ayrılmak durumunda kaldık.
Tabii yaşadığın onca başarıdan, onca yıllardan sonra bir de aslında milli takım tecrüben de var.
Evet,
Genç milli takımına çağrıldın Arkas zamanında.
evet, evet.
Hani belki ondan dolayı mı böyle o anları özlem de olabilir mi?
<laughs>
Milli takıma çağrıldığında ne hissettin?
Dediğim gibi aha, antrenörlerim çok fazla destek olduğu için açıkçası hani annem babam kadar, annem babamın desteği kadar ben antrenörlerimin desteğini hissettim. Milli takım da şöyle oldu. Türkiye Şampiyonası'nda, İzmir'de Türkiye Şampiyonası olmuştu o zaman. Türkiye Şampiyonası'ndan sonra hiç beklemediğim bir anda aday kadrosu açıklandı ve hani ismimi orada gördüm. Bir kaldım, bir idrak edemedim. <laughs> Gerçekten milli takıma mı çağrıldım diye. Sonra çok havalara uçtum ailemle birlikte tabii ki. Çok güzel zamanlardı benim için o zamanlar.
Hı
Ve gerçekten çok farklı bir tecrübe.
hı. Ben aslında tamamen arkası bitirmeden yukarıda bir soru görmüştüm. Biraz da İzmir derbilerini anlatabilir mi diye <laughs> bir soru gelmiş.
İzmir <laughs> derbilerimiz hemen açıklayayım. En büyük derbi benim için Karşıyaka derbisi.
Hı hı.
Özellikle arenada olan maçlarımız, o zamanlar tabii pandemi yok, tribünler full ve hani atmosfer çok farklı bir atmosfer. Hiçbir zaman orada maç kazandığımı hatırlamıyorum.
Hı hı.
<laughs> Ama hiçbir zaman 3-0 kaybettiğimi de hatırlamıyorum. Sürekli tansiyon çok yüksek maçlarda. Ben inanılmaz keyif alıyordum açıkçası. Taraftarın, gerçekten Karşıyaka taraftarına çok büyük bir saygım var.
Hı hı.
Takımına çok fazla sahip çıkıyor. O atmosfer benim için inanılmaz bir şeydi yani. Sürekli 3-2 oynaya oynaya.
<laughs> Biraz değişik bir derbi oluyordu benim için.
Hep kıran kırana, değil mi?
Evet, kesinlikle. Evet.
Peki şimdi arkası bitirirken tabii İzmir'den bir Ankara'ya uzanan sürecin var.
Evet.
Şimdi az önce de bahsettik, İzmir'den bahsettik. Çünkü ben şimdi sporcularla sohbet ederken hani özellikle İzmirli olduğu <laughs> zaman bir de hani şehirden ayrılışının çok zor olduğunu bana söylüyorlar.
Evet.
Yani ben de onları çok iyi anlayabiliyorum.
Evet.
Senin nasıldı şehirden <laughs> ayrılış sürecin?
Şöyle ben Ankara'da çok kısa bir süre yaşadım. İkinci devre transferi oldum Pursaklar'a.
Hı hı.
3 ay bir süreçti. Ailemden ayrılmak, ilk defa ayrılmak beni gerçekten çok zorladı.
Hı hı.
Ama bir şekilde hani takım arkadaşlarım bana çok destek oldular Pursaklar'da. Ve kısa bir dönem olduğu için açıkçası çabuk geçti. Hani gözümü kapattım, açtım sanki İzmir'deyim.
Heh.
Ama şehir olarak gerçekten hani insan bir deniz özlüyor, böyle bir <laughs> sahilini özlüyor. Ankara'da onu göremediğim için biraz zorlanmış olabilirim. Gelince zaten İzmir'e gelince direkt kendimi deniz kıyısına atmıştım yani. <laughs>
Hani hiçbir şey olmasa sadece şöyle görsek bile ya da evin bir köşesinden gözüküyorsa bile o bizi mutlu ediyor psikolojik olarak, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
<laughs> Aslında şunu da soracağım.
Evet, kesinlikle.
Pursaklar'da kısa bir zaman geçirdim. Bu kısa zaman sana neler kazandırdı?
Şöyle, ikinci devre transfer olduğum için aslında biraz tedirgindim. Takıma hani adapte olamayacağım, takım arkadaşlarımdan yana belki bir sıkıntı yaşayabilirim diye.
Hı hı.
O zamanlarda hani takımıma göre en küçük bendim yine.
Hı
Bu konu sıkıntısını yaşarım diye düşünmüştüm ama hiç öyle olmadı.
hı.
Salih abi vardı, o Salih Yergin. Gerçekten bana çok fazla destek oldu. Yani çok üstüme düşmedi diyeyim size. Yani çok fazla baskı hissetmedim üstümde sağ olsun.
Hı hı.
Benim için playoff oynamak, orada playoff oynamak, önemli oyuncularla birlikte antrenman yapabilmek, maç yapabilmek çok farklı bir tecrübeydi.
Hı hı.
Ve bana gerçekten çok büyük bir şey kattığını düşünüyorum. Yani hem hayatım boyunca geriye dönük bakıyorum, CV olarak bakıyorum, çok farklı bir deneyim.
Evet.
Hem de yaşantı olarak yani kendi ayaklarımın üstünde durabileceğim ilk senemdi o benim.
Evet.
Ve aileme de bunu kanıtlamam gerekiyordu bir şekilde.
Hı hı.
Ve onu yapabildiğimi düşünüyorum açıkçası. Güzel bir seneydi benim için. Tabii hedefimiz o zamanlar Sultanlar Ligi'ne çıkmaktı.
Hı hı.
Olmadı ama yine bir playoff görmek, playoff'ta süre alabilmek cidden benim için çok ayrı bir şeydi.
Aslında kısa bir süre ama sana tecrübeleri de çok getirisi tabii ki de çok oluyor.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
<laughs> Peki şimdi biraz günümüzü dönelim mi istiyorsan İlarya?
Dönelim.
Merinos'tan bahsetmeden önce tabii ben şehir şehir gittiğimiz için biraz <laughs> Gaziantep'ten de bahsetmek istiyorum şimdi. Hani <laughs> takıma elbette gireceğiz ama orası seni nasıl etkiledi?
Evet.
Ben özellikle yemeklerini <laughs> sormak istiyorum.
Yemekle şöyle söyleyeyim. Benim gibi yemeği çok seven bir insansanız Antep'te yaşamak çok zor. <laughs> Yani kilo almamak çok zor. Mesela ben Antep'le ilk anlaştığım zaman Barış abinin bana söylediği bir şey vardı. Ne olur kilo alma. <laughs> Ne olur kilo alıp dönme. <laughs> Gerçekten çok zor bir şey.
Evet.
Hani kilo almamak orada. Yemekleri inanılmaz güzel. Gerçekten. Tatlılarını zaten söylemiyorum. Zaten gastronomi şehri olarak da geçtiği için ülkemizde gezip görülmesi gereken, tadılması gereken çok fazla yemek var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Tavsiye ederim.
Peki pandemi olmasaydı zaten rahat rahat gezip rahat rahat da tadardın ama şu an yine az çok yapıyorsundur belki.
Evet. Geçen sene de burada olduğum için o gezmeleri, tatmaları yaptım.
Evet. Geçen sene deyince şimdi benim aklıma 2019 geliyor. <laughs> 2020 bende yok yani. Bilmiyorum, sende de öyle mi?
Evet, silmek istiyoruz komple orayı.
<laughs> Evet, direkt silmek istiyoruz. Peki şimdi şunu da merak ediyorum. Takımda nasıl karşılandın Merinos'ta?
Antep'te, Merinos'ta.
Heh. Hı hı.
Şöyle Merinos benim geldiğim sene çok farklı bir oluşumun içine girdi. İkinci ligden çıktılar, birinci lige namağlup çıktılar.
Hı
Çok hani takım komple değişti, öyle söyleyeyim. Vardı bir iki tane tanıdığım, hatta çok yakın arkadaşım vardı aynı takımda. Birbirimize destek ola ola zaten takımda da çok fazla sıkıntılarımız da olmadı açıkçası.
hı.
Olmadığı için de bir şekilde aile gibi olduk. Yani çabucak aile gibi olduk diyebilirim.
Hı hı. Peki aslında geçen seneye kadar şehrin tek voleybol takımı olarak <laughs> idame ettiriyordunuz.
Evet.
Şu an değişen bir durum var. Bu durumla ilgili, bu rekabet ortamıyla ilgili ne söylersin?
Evet.
Şehirde bunun yansımaları oluyor mu size?
Şöyle, geçen sene tek takım olmak çok büyük bir sorumluluktu bizim için. Antep'in seyircisine karşı çok büyük bir sorumluluğumuz vardı. Ve hani kendimizi bir şekilde ispatlamak istiyorduk. Seyircilerimizi ilgisini arttırmak istiyorduk.
Hı hı.
Çünkü burada çok farklı bir atmosfer var, öyle söyleyeyim.
Evet.
Bu sene de Adam Voleybol'un kurulması şehrimiz için iyi oldu, rekabet oldu. Onlar da ilk senelerine rağmen çok iyi işler yapıyorlar gerçekten. İnşallah Merinos, Adam Voleybol veya hani üçüncü takım olur mu bilmiyorum.
Hı hı.
İnşallah böyle devam ederler. Devam ederiz diyorum.
Hı hı.
Seyircilerimize ilgisini arttırmaya inşallah devam ederiz. Çok büyük oluşumlar gerçekten iki takımda şu an.
Hı hı. Evet, aslında rekabet ortamı sizi de daha fazla motivasyonunuzu sağlıyor takım olarak.
Evet, evet, öyle.
Yani belki daha böyle şey yapıyordur, güçlendiriyordur seni. Az önce bahsettin ya, halkın voleybola olan ilgisi nasıl şu an Antep'te?
Ben geçen seneden örnek vereceğim çünkü bu sene pandemiden dolayı seyircisiz oynuyoruz.
Evet.
Geçen sene ben her maçımı tribün full oynadım ve inanılmaz keyif alıyordum içeride oynadığımız maçlarda.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle bir şey gördüm Antep'te.
Hı
Büyüklerden daha çok çocuklar tribünleri dolduruyor ve inanılmaz bir ilgileri var.
hı.
Ben ilk defa hani bu kadar seyirci karşısında oynuyorum ve her maç çıktığım maçta o kadar keyif alıyordum, o kadar heyecanlanıyordum ki.
Hı
Çünkü hani konuştuğumuz zaman ister istemez geliyorlar maç çıkışlarımızda, hani konuşuyoruz.
hı.
İdol olarak görüyorlar. Hani sadece beni değil, tüm takımı, Merinos oluşumunu bir idol olarak görüyorlar.
Hı.
Bir kendilerine örnek alıyorlar ve bizim gerçekten üstümüzde çok büyük bir sorumluluk vardı geçen sene.
Evet.
Bando takımımız vardı. Mesela çok önemli takımlar vardı geçen sene playoff'ta biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Hiçbir zaman böyle pes ederek oynamadık zaten orada. Sürekli bir mücadele ama bizim bu mücadelemiz arkasında da evimizde oynadıklarımızda büyük bir tribün vardı. Bizim için çok fazla etkisi vardı yani her maç için.
Hı hı. Evet, şehrin tek temsilcisi olduğunuz için sorumluluğu çok büyük.
Evet, çok büyüktü.
Bu arada şimdi sorular kısmına bana düşüyor. Yorum düşmüş bir tane. Onu sana okumak istiyorum. Yorumları değil, direkt sorular <laughs> kısmına yazmış. Onu da sana ileteyim. Merinos'a yazılan küçük bir kardeşimiz mi diyelim, öyle diyelim. Yarın ilk antrenmanıma gideceğim. İnşallah sizin gibi bir yere gelirim <laughs> yazmış. Yeni yazılmış kulübe sana iletmek istedim.
Ya,
Peki İlarya, şunu da
İnşallah başarılı olursun tüm voleybol hayatında.
İnşallah tabii sizler de aslında hani senin gibi sporcular da onlara örnek oluyorlar yani idol olarak görüyorlar size. Bir de takımda şehirde olsun, o yüzden güzel bir şey diye düşünüyorum.
Evet,
Peki şimdi başarılı bir sezon geçirdikten sonra sözleşme yenilediniz.
kesinlikle. Evet.
Takımla birlikte hedeflerinizi de merak ediyorum aslında bu yeni adımla birlikte.
Bu cidden çok zor bir soru benim için.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim. Tabii her takım gibi biz de bir hedefle başladık. Biz de bir playoff hedefiyle başladık.
Hı hı.
Ama biz tam böyle maçlara adapte olmuşken, antrenmanlara adapte olmuşken üst üste iki kere karantinaya girmek zorunda kaldık. Uzun bir süre antrenman yapamadık.
Hı.
Yani evimizden yaptık ama bir topla bir aşinalığımız yoktu. Bu bizi gerçekten çok demoralize etti.
Evet. Hı hı.
Tam böyle hani ilk maçımız Bolu maçıydı mesela. Tam böyle havayı almışken o karantina süreci bizi birazcık sıkıntıya soktu.
Hı hı.
Ondan sonra bizim takımımızdaki sakatlıklar olsun kötü etkiledi açıkçası. Hani bireysel olarak hiçbir sıkıntımız yok hani takım olmak adına.
Evet. Hı hı.
Tamamen ben bunu pandemi dolayısıyla olduğunu düşünüyorum. Yani bir tık hedeften uzaklaştık ama hiçbir zaman hedefi bırakmayacağız yani.
Hı hı.
Sezon bitmeye yakın olsa da hiçbir zaman hani pes etmeyeceğiz, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Peki pandemiden sonra mesela Bu tamamen dediğin gibi aslında iki kere karantinaya girmiştim ama onun öncesinde de herkesin karantinada olduğu bir dönem vardı.
Evet.
Ondan sonra geri dönüşünüz ve bu iki karantinadan sonra geri dönüşünüz takım olarak yani tabii ki de olumsuz etkilemiştir ama odaklanmakta bütün takım zorluk çektiniz mi?
Bütün takım gerçekten zorluk çekti. Yani tam antrenmanlara başlıyoruz, topa ısınıyoruz. Hop bir hafta karantina, 10 gün karantina, neye uğradığımızı şaşırıyoruz böyle.
Bir haber geliyor.
Ya sonra antrenmana başlıyoruz, hani top bu, hani ne yapacağız biz bunu oluyoruz yani.
Evet.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Tabii evde de bir yere kadar dediğin gibi yani hani topla buluşamadığı zaman bir voleybolcu her zaman eksiktir.
Evet, evde. Evet. Kesinlikle çok nankör bir spor. Ben bunu her zaman söylerim.
Hı hı.
Çok nankör bir spor yapıyoruz.
Mesela antrenmanlar yani çoğu sporcu şunu da diyor maçlardan daha çok antrenmanlar ağır geçiyor.
Evet.
Hani böyle de söylüyorlar. Bu konuyla ilgili <laughs> söyler misin?
Evet. Ya uzun sürüyor zaten antrenmanlarımız. Yoğun tempo, tansiyon sürekli yüksek oluyor <laughs> antrenmanlarımızda da.
Hı hı. Evet.
Ve bir hani ufak tefek atışmalar, hani blok yaptık mı birbirimize dönüp sevinmeler falan.
Evet.
Gerçekten daha yoğun geçiyor ama daha keyifli geçiyor antrenmanlarımız.
Hı hı. Evet. Peki ben aslında kapatmadan şu soruyu da sormak istiyorum sana. Kulüp başkanınız Ali Bağcı ile ilgili neler söylersin?
Ali Bağcı ya bizim kulübümüzde çok büyük bir sorumluluğu olan bir insan. Hem baş antrenör hem kulüp yöneticisi, başkanı olmak gerçekten çok zor.
Hı
Ve bu sorumluluk, büyük sorumluluğun altında bize her zaman her sorunumuzda bir çözüm odaklı yaklaşıyor. Her sorunumuza bir çözüm bulmaya çalışıyor.
hı.
Teknik ekibi, staffımızı ve takımı sürekli bir aile gibi bir arada tutmaya çalışıyor.
Hı
Ve gerçekten çok tecrübeli bir antrenör, çok bilgili bir antrenör.
hı.
Ben açıkçası onunla çalıştığım için mutluyum, çok mutluyum. Öyle.
Peki kapatmadan şunu sorayım tabii. <laughs> Sormadan geçmeyelim. Shining Stars'la ilgili ne söylersin?
Ben iyi ki bu ailenin içine girmişim. İyi ki Arkas'tan sonra zaten biz Barış abiyle yollarımız kesişti.
Hı hı.
İyi ki de kesişmiş diyorum. Uzun yıllar boyunca bir arada olacağımıza eminim.
Peki çok teşekkür ederim İlarya. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Herkese sağlıklı günler diliyorum. Herkes kendine çok iyi baksın <laughs> diyorum.
Evet, lütfen çok kötü bir şey olmadan atlatalım bu dönemi.
Evet, aynen öyle.
Sporcular özellikle siz bizim için çok önemlisiniz. <laughs> İnşallah bu dönemi en kısa zamanda atlatırız diyelim.
İnşallah, inşallah.
Peki İlarya çok teşekkür ederim bu güzel sohbet.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok verimli bir sohbet oldu. Peki iyi akşamlar dilerim o zaman.
İyi akşamlar.